Ay arkadaşlar, ben bu mutfağı bu hale getirene kadar çok yoruldum. Neyse şimdi ben çay demledim güzelce. Nilo'yu çağıralım ve bir güzel böyle çay içelim. Hatta yanında kek yapmıştım misler gibi. O da fırında, onu da yeriz. Olur mu? Niloya, Niloya. Allah Allah. Arkadaşlar Niloya neden cevap vermiyor? Niloya. Efendim. Niloya ne oldu sana? Sesin niye böyle? Niloya gel çabuk, ne yaptın yine? Arkadaşlar Niloya galiba yine bir şey yapmış. Üf, Niloya ya. Acaba yine ne yaptı? Nasıl bir belaya bulaştı? Ah! Aa, Niloya bu hal ne? Ya slime oynuyordum. Arkadaşlarımla kıyafet tasarımı yaptım yeni. Nasıl olmuş? Niloya bu hal ne? Arkadaşlar şuna bakın, slime. Her tarafı slime. Ay bir de üstüne neler yapıştırmış. Fön makinesi, dondurma, düzleştiriciler, tarak, parfüm, ayna, rüzgar gülü, bebek bile yapıştırmış Niloya bu hal ne? Çabuk geliyorsun temizleme. Ya lütfen biraz böyle kalsın değil mi? Arkadaşlarla iddiaya girdik iddiaya. Niloya ne iddiası? Bana dediler ki sen kendine slime yapamazsın. Ben dedim ki görürsünüz, kıyafet tasarımı bile yaparım. Onlar da yo yapamazsın dediler. Bak yaptım, çok havalı değil mi? Podyumda yürüyeyim mi? Hop hop hop. Şöyle bir şöyle döneyim. Böyle. Ya Niloya hala dalga geçiyor. Çabuk benimle mutfağa gel. Ay ne mutfağı, pardon bak akıl bırakmadım. Banyoya gel. Ya bana ne? Niloya diyorum hadi gel çabuk. Ya of, çekiştirme. Tamam tamam geliyorum. Uf. Hadi yürü bakayım Niloya, yürü. Ya tamam çekiştirme, geldim geldim. Niloya şu haline bakar mısın? Sence güzel mi şu yaptığın? Ama iddiayı kazandım biliyor musun? <laughs> Niloya ne diyorum sana, bu haline bak ya. Ne yapıyorsun sen böyle? Ya tamam tamam, bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Niloya zaten bir daha böyle bir şey görmeyeceğim. Ya baksana her yerin slime böyle, üstün başın ne halde ya. Tamam tamam haklısın şey. Hadi bakalım uzanacaksın, ben de seni temizleyeceğim, tamam mı? Tamam olur. <laughs> Ama çok komikti biliyor musun? Arkadaşlarımın yüzlerini görecektin. <laughs> Tamam tamam haklısın. Bir şey demiyorum ama bu yaptığın çok yanlış. Şu haline bak ya. Hadi otur bakalım, seni temizleyeceğim. Tamam tamam hemen oturuyorum. Bekle ama son bir kez halime bak. <laughs> Çok eğlenceliydi ya. Niloya tamam hadi geç şuraya. Bekle bekle hemen geçiyorum. Hop. Ay kıyafetim kirlenmesin bari. Şöyle duralım. Hadi sen de beni temizle. Tamam Niloya bana şöyle bir bak bakayım. Fotoğrafını çekiyorum. Çıkırt. <laughs> Sen de sevdin, kabul et. Neyse Niloya hadi bakalım seni temizleme zamanı. Şöyle hala bak, ay elimde slime oldu. Ay Fön makinesi. <laughs> Dur dur, düzleştirici de var. Görüyorum zaten Niloya. Söylemene gerek yok. Düzleştirici. Bak bir de izi bile çıkmış. Görüyor musunuz arkadaşlar şu yaramızı ya? <laughs> Ben kazandım. Tamam Niloya, tamam. Dondurma. Fön makinesi. Ay ya Niloya. Of Niloya of. Tarak. Ay şurada bir şey daha var. Ay parfüm. Ay saçına bebek koymuş oyuncak ya. Şöyle bebek. <laughs> Rüzgar gülü. Tamam bakalım başka neler çıkacak. Ayna da var, ayna. Gördüm Niloya, gördüm. Yaramaz. Ayna. Hop. Ay, her tarafım slime oldu senin yüzünden. Hop. Bir ayna daha. Şunları görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi Niloya'nın vücudundan çıktı. Hadi şimdi seni ay, nasıl temizleyeceksek. Şöyle. Ay Niloya. Of. Bundan sonra düzgün bir şekilde banyo yapacaksın, tamam mı? Tamam tamam, merak etme zaten. Ay şunlardan kurtulayım da. Sonra banyo yaparım güzel güzel. Ay Niloya bu çok zor çıkıyor. İnşallah kalmaz vücudunda ya. Yok yok, sen yaparsın, kalmasın ya. Of. Ay hala bak Niloya şu saçındakini. <laughs> Niloya görüyor musun? Ay, tamam ya oynama yeter, dalgada geçme. Hadi çıkar. Tamam tamam, ay koptu zaten. Ay kaldır kafanı. Şöyle elini kolunu kurtaralım bir ayaklarına. Sonra arka tarafına geçeceğiz, tamam mı? Tamam tamam. Sen çıkar da dur. Ay, aa, çok acıdı. Kalk kalk bakayım. Ay. Oh kurtardım sonunda. Şöyle şuraları temizledik mi? Tamamdır. Ay tertemiz oldum. Hadi Niloya çabuk banyoya duş yapacaksın, tamam mı? Tamam tamam. Şöyle böyle geçeyim atlayayım. Hop. Hadi sen de suyu aç. Ben sonra giyinip geleceğim. Tamam Niloya, ben de şu dağıttığın şeyleri toplayacağım. Peki peki topla sen. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.